Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vortex. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Markete tekrardan gelen 23 Nisan'da hem de Ramazan'da gelen bir kasa, Fatih kasası geri döndü arkadaşlar. Ramazan sezonunu ben çekemedim çünkü o işte video ses kayıt çıkmadı, bozuk çıktı. İnşallah bu <laughs> video öyle çıkmaz. Yeni boşa gitmesini istemiyorum. Şimdi o zaman şimdi ben bir Zula Pass'i göstereyim ama hiçbir şey yok. Yani ben 70'e kadar ilerledim. Çünkü şeyini yapamadım. Şimdi kasalarda geliyorum diyeceğim de oyunda oluyor.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım orası kayda çıkmıştır diyorum. Ve yeni gelen, yani daha doğrusu yeni gelmedi ama tekrardan markete gelen kasalar var. Ve o kasalardan açmak istiyorum. Olsa sınırsız makineli mi açsam ya? Buradan bir şey çıkarır mıyım? Kesin çıkaramam. Gerek yok. O yüzden ben direkt 56 adet Fatih kasasını yapıştırıyorum. Veya bundan alamıyoruz. Evet, bayağı bir eksiğimiz var. Tamam, ben 56 adet Fatih kasası alıyorum ve Fatih kasasından biliyorsunuz bir sürü sınırsız çıkıyordu. Birazcık da general mi alsam diye baktım. Kısa üzerine Fatih mi eklesek? Bir 11 adet daha Fatih alalım. Bir 11 adet daha aldık, 67. Bir de setler var. Neyse şimdilik bir dursun. Seti belki almaya gerek kalmaz. Veya aynen onludan bir tane alabiliriz. 28 kalıyor.
Selamun aleyküm.
Ne? Hay anasını.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve tüm efsane MPT 76 destesini ilk olarak açıyorum. Ve çöp çıkıyor. Dolunay güzel var. Nisan kasasını açıyorum. Grafit destesi. Hemen açalım. Evet, hemen açıyoruz burayı. Burası çöp diye geçecek. Hop, Boron 2 çöp. Kasa. Evet, süper bereketi açıyorum o zaman. 7 yıldız. Bir Fatih'imizi açıyoruz. 7500 XP. Bir tane daha. Quantum. Bir tane daha. 15000 ZP. Bir tane daha. 7500 XP. Bir tane daha. Bir Quantum daha. Bir tane daha. Aa! 100.000.
DP çıktı ve orayı kaçırdım. Çok kötü oldu. Neyse. Tamam, güzel bir şey çıkarttık. Efsane bereketi açıyorum. 25.000 XP güzel. 42 seviye. Evet, güzel. Seviye şeylerini de alacağız. 11 ay elit desen kasasını açtım. Desen değilmiş. Normal kasa AK-47 süngü çıktı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Süper deste kasasını açıyorum. Aa, çöp. Bu da çöp. Niye çöpler geliyor ya? Hep çöp geldi. Fatih kasasını açıyorum. 10.000 XP. Bir tane daha açıyorum. 10.000 Zula parası. Bir tane daha açıyorum. 10.000 Zula parası. Bir tane daha açıyorum. 10.000 daha. Bir tane daha açıyorum. 50.000 XP çıktı. Güzel. Evet, 43 level hediyesini de aldık. Şu efsane bereketi açıyorum. 30 yıldız geldi. Oy. Evet, buradan da ödüllerimizi alalım. Şöyle. Karakterler dursun. 10.000 ZP de buradan geldi. Evet. Şimdi destelere geleyim. Ön eklentiler çöp zaten. Açmaya gerek var mı? Hadi video çıksın diye açıyorum bunları da. Evet, Fatih kasasını açtım. 10.000 XP. Bir tane daha açtım. 20.000 XP. Bir tane daha açtım. Süper Kuantum. Efsane bereketi bitirelim. 20.000. Bir tane daha açtım. Bu video full Fatih be. Hadi. Güzel şeyler. 10.000 XP. Hadi. 20.000. Hadi bir Fatih. 10.000. Şöyle 100.000, 1 milyon çıksın. Şöyle 1 milyon çıksın da coşalım ya. Sınırsız çıksın hadi. Hiçbiri de çıkmıyor. Evet, bir düşüşe geçtik ama bir anda yükseleceğimizi düşünüyorum. 20.000 XP. Oo! Çok güzel. Sınırsız karambit çıkardık. Bu videoda bir sınırsız daha çıkar mı be? Sınırsız karambit çıktı be. İşte bu. Karambit çok güzel. Açalım o zaman, devam. 100.000 XP arkasında o. Uf. Çok güzel. Enfes gidiyoruz. Evet, bir yandan da M468 isim değiştirmeye az kaldı. Hadi. 75.000 Zula parası. Zula yoksa 1 milyon mu? 1 milyon mu? Bir sınırsız daha mı? Hadi be, bir sınırsız daha. Şöyle bir MPT falan çıksın, AUK çıksın. Bir sınırsız daha be
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Zula.
Çıkmıyor. Ben sunucu değiştireceğim. Sunucu 57'ye gidiyorum. Kasa diyorum. Açıyorum. Çöp. Bir anda yükseleceğiz bakın. Bir anda yükseleceğiz. Bakın çöp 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 geliyor. Ondan sonra bir anda patlayacağız. İzleyin. Bakın bir anda patlayacağız. İyi izleyin. Bir an diyecektim, seviye atladığımıza göre iyi bir şey gelecek. Evet şöyle hemen. Bak bir anda patlayacağız. Hissediyorum. 10.000. 50.000. Bak. Bak sınırsız. Bak sınırsız. Bak 40.000 geldi, güzel. Sınırsız. Bak şimdi. Hop sınırsız. Ama gelmiyor. Oo. Kasalar bitiyor. Klan 5'e gidiyorum. Klan 5'te kasa diyorum. Açıyorum. 5 adet mi?
Sınırsız karambitim var. İşte bu kadar. Sınırsız karambit. Güzel. Evet, kasalar. Desteği var mıydı? Desteler de var değil mi? Şunları da açalım kuantumları. Avga siyah kuantum istiyorum. Siyah kuantumum yok. Scarlet için geldi. Boron için orada da sanki bir değişik bir desen gördüm. M1 Grand. Şöyle nadir desen garantili açalım. Reset Eagle. Süper kuantumdan 6 adet varmış, açalım. Avga. Avga yıldırım vardı. Aslında siyah kuantum çıksa güzel olur Avga için. MPT için de olabilir. Evet, destansıdan devam ediyoruz. MPT için Truva güzel. Yoktu. MPT ve Avuk için istiyorum sadece kuantumları. Evet, şöyle bundan bir tane daha açalım. Sınırsız karambitin çıkması güzel oldu. Kasalar. Bir Fatih kasası. 5000. Bir anda yükselip sınırsız çıkması yok mu? Bir anda yükselip sınırsız çıkması yok mu? Hadi be Zula. Kuantumlar gidiyor şu an. 5000 XP. Hadi. Çok azaldı. Çok düşük gidiyoruz. Bu sunucuda bir şey çıkmıyor ya. Buraya 25'e gidelim hadi. Hadi be Zula. Hadi be. Yüzümüzü güldür be. Bir karambit verdim. Bir tane daha bir şey ver. Şöyle MPT olsun. Hadi. Hadi be Zula. Hadi be. Hadi be gülüm. Hadi canım. Ciğerim. Güzelim. Balım. Şekerim. Cicim. 20.000 XP değildi ama istediğimiz ya. Şöyle bir tane daha açıyorum. 15. Hayır. Hadi. Bak 10.000 çıkıyorsun sadece. Hadi lan. <laughs>
Evet şöyle bir kuantumlardan devam edelim. Kuantumları bitirelim. Luger. Trigger. Evet kuantum. Scarlet değildi. Böyle AUG MPT olsa o. Hadi MPT veya AUG. Boron 2 ne ya? Tamam şundan da o zaman Boron 2 ne ya? P90. Tamam. Son 4 adet. 25.000 XP. Hayır yapma bir. Hadi sondan bir sınırsız çıkarmamız yok mu? Sondan şöyle hop sınırsız. 15.000 XP. Şöyle harca kazan var. Harca kazandaki kasaları da alalım. Şöyle. Harca kazanı da alalım hemen. Bereket kasasını açıyorum. 6 yıldız. Açıyorum. Bir 6 daha. 5000. Süper Nisan'ı açıyorum. Geç. Geç. Asil kuantum çıksa aslında. Çıkmaz. Efsane bereketi açıyorum. 20 yıldız. Geç. 18 yıldız. Zula Pass'ta ilerlemişizdir. Evet bir yıldız daha çıkarsa güzel olacak. Bir tane daha 11. ay açarız.
Evet, başka eldiven var. Almaya gerek yoktu. Alalım bakalım. Transform'u da aldım, açtım direkt. OK3 için susturucu. Evet, onu bırakıyorum. Daha sonra lazım olur diye. Şunu kapat dedim. Evet, burada başka bir şey kalmadı. Efsane bereketler kaldı. Açıyorum. 30 yıldız. Oo, tamam, bir 11 ay daha açıyoruz. 18 yıldız. Buradan çok yıldız çıktı. Bir materyal açtım. 11 ay elit kasası açtım. M90 çar için refleks ne ya? Desen çıksana. Niye desen çıkmıyorsun? Neden? Terminator desen garantiliydi herhalde. Aynen öyle. Açtım. Şans arttırıcı da aldım. Kobaltı da aldım arkadaşlar. XP de aldım. 49 olduk. Bunlar hep birikti. Bu videoda 9 seviye atladık neredeyse. Şunları açıyorum. Destansı, kuantum, susturucu, garanti desteği de açıyorum. Uzun zaman sonra o kadar fazla açılım. Artık böyle ben oynayış videosu çekmek istiyorum. Açılış videosu değil. Bu arada bir tane Zula Pass çekişimiz var. Onun için de katılmak istiyorsanız bir beğenin videoyu, yorum atın. Yorumda katılıyorum yaz. Instagram adresini bırak. Ve aşağıdan bıraktığım Discord sunucusuna gelirsen çekilişten daha önce haberdar olursun. Instagram'ın yoksa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Yeni bir klan açtım. Kendime ait bir klan. O klanı da gelebilirsiniz. Hemen Discord sunucusuna katılarak zaten klan Discord'u. Evet, destelerden çöp çıktı. Kasa da kalmadı. Şimdi ne yapacağız biz? Şöyle 5 adet bıçak. Hadi bir tane bıçak destesi alacağım. Açtım. Usturaya çıktı ya. Gide gide usturaya çıktı. Şöyle şundan mı alsam diye baktım da. Neyse, bunlar çok pahalı. Bence hiç gerek yok. Onun yerine gidip kasa almak daha mantıklı oluyordu. O yüzden biz de gidip kasa alacağız değil mi? 13.000 kalıyor. Neyse arkadaşlar. Daha fazla almaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada çekiliş şartlarını hemen açıklayayım. Kanala abone olun. Videoya like atın. Dislike atanlar zaten sayılmayacak. Eğer kazansanız bir de dislike atan, dislike yüzünden kaybetmiş olacaksınız çekilişi, Zula Pass çekilişini. Abone olun. Yoruma katılıyorum. Instagram adresini bırakın. Ve Discord adınızı bırakın. Discord sunucumuza katılın. Altta linkleri olacak. Ve Instagram hesabım olacak. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece bu kadar. Sponsor falan yok. Sadece ben.
Ve çok rahatlıkla kazanabilirsiniz. Hiç bana çıkmaz diye düşünmeyin. Direkt katılın. Yani şöyle direkt Zula pası size hediye edeceğim. Olana da olmadı epin vereceğiz. Yani artık kaç liralık epin yapıyorsa ona göre epin vereceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara